Biz bozuk ümmeti için. Biz maalesef ona layık ümmet değiliz. Bunu hepimiz biliyoruz. Allah Celle Celaluhu şefaatine nail eylesin.
Amin.
Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam din çalışması yaptı. Din çalışması. Sahabileri sürekli sefere yolluyordu. Emir bil marufa. Değil mi? Bunu hepimiz biliyoruz. Her sohbetimizde bunu anlatıyoruz. Emri bil maruf vurgusunu yapıyoruz. Çünkü bu din emri bil marufla yayıldı. Biz bugün emri bil maruf yapmazsak, oturduğumuz yerde sadece zikir çekersek, namaz kılarsak bu din yayılmaz. Allah dostları bu din için çalıştılar, çabaladılar. Memleketimize bu işi yaydılar. Biz yapacağız bu işi. Bu iş bizim işimiz. Sadece peygamberlerin işi değil. Sadece Allah dostlarının işi değil. Herkesin işi. Kim ki la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorsa bu iş ona zimmetli. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üç tane sahabi ve emrindeki bir orduyu sefere yolladı. Ordunun içinde Zeyd bin Haris, Cafer bin Ebi Talip ve Abdullah bin Revaha. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, emir olarak dedi Zeyd bin Haris'i tayin ediyorum. Eğer Zeyd bin Haris şehit olursa Cafer, Cafer bin Ebi Talip olacak. Cafer bin Ebi Talip şehit olursa Abdullah bin Revaha dedi emir olacak. Üçü de şehit olursa aranızdan birini seçin dedi. Bunu duyan bir Yahudi dedi ki onların üçü de dedi şehit olacak. Bakın Yahudiler bile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünün doğruluğunu teyit ediyorlar. Sabah olduğunda Cuma günü sabahtan sefere çıktılar. Abdullah bin Revaha o gün cuma olduğu için ve şehit olacağının müjdesini aldığı için dedi ki son kez dedi alemlerin efendisinin arkasında dedi bir cuma namazı kılayım. Dedi benim atım hızlı, onlara ben yetişirim. Buraları iyi anlayın abicim. İnce işler var burada. Onlar sefere çıktı. Neyse cuma vakti geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cumayı kıldırıp hutbeye çıktıktan sonra cumadan önce hutbedeyken baktı ki Abdullah bin Revaha orada. Namaz bitti. Dedi ki senin ne işin var dedi. Ben dedi seni sefere yollamadım mı? Dedi ki ya Resulallah. Dedi böyle böyle. Hani ben dedi son kez dedi senin dedi hani arkanda dedi bir cuma namazı kılayım öyle devam edeyim dedi. Hani benim atım hızlı, ben onlara yetişirim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki onlarla senin aranda dedi ne kadar mesafe var? Dedi ki yarım gün. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki sen onlardan beş yüz sene sonra cennete gideceksin.
Onlar çıktıktan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir sohbet meclisindeyken Allah Celle Celaluhu perdeyi kaldırdı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Zeyd bin Haris dedi şehit oldu. Aradan bir zaman daha geçti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Cafer bin Ebi Talip şehit oldu. Ve cennete gitti. Aradan bir zaman daha geçti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Abdullah bin Revaha dedi şehit oldu. Ama cennete gitti demedi. Biraz bekledi. Diğer ikisi için şehit oldu, cennete gitti. Şehit oldu, cennete, cennete gitti. Ama Abdullah bin Revaha için dedi ki şehit oldu, bekledi. Belli bir süre geçtikten sonra dedi ki cennete girdi. Yarım gün. Allah yoluna çıkmada yarım gün. O da yani yaptığı iş kötü bir şey değil. Dedi ki alemlerin efendisinin arkasından namaz kılayım. Ben onlara zaten yetişirim. Hani Emri bin Maruf'tan, seferden geri kalma değil. Sadece son bir kez dedi arkasına namaz kılayım. Ne oldu? beş yüz sene sonra onlardan sonra cennete girdi. Hatta Abdullah bin Revaha'nın kabri o diğer iki sahabenin kabrinden ayrıdır. Emri bil maruf, nehyanil münker, insanları Allah'a davet etmek. Bu sahabelerin yaptığı iş değil, sadece onlara has değil. Bu bizim de işimiz arkadaşlar. Müslümansak elhamdülillah, kardeşim yapma, kardeşim etme, kardeşim gitme, kardeşim sohbete gel, kardeşim namaza gel, kardeşim Kur'an'a gel. Gel, davet vereceğiz. Bu din davet ve tebliğ yayıldı. Ben şimdi beş vakit namazımı kılıp evimde otursaydım biz bu meclisi kurabilir miydik abicim? Var mı? Bir kişi der mi? Bu meclis şu anda sen evde otursaydın yine bu meclis olur diyebilen bir kişi var mı? Yok. Niye? Birilerinin bir şeyler yapması lazım ki bir yerde bir çalışma başlasın. Bundan hepimiz mesulüz arkadaşlar. Hepiniz mesulsünüz. Sadece bana has değil. E sen la ilahe illallah diyor musun? E diyorum. Haramı helali biliyor musun? E biliyorum. Hoca olmana gerek var mı? Yok. Adamın elinde bira var. Kardeşim içme ya, haram. Ne oldu? Tamam. Namaza gidiyorsun. Kardeşim gel namaza gidelim. Tamam. Hocam, hocam olmak lazım. Belge mi lazım? Yok. Bu iş bizim işimiz arkadaşlar. Yapacağız. İnsanları Allah'a çağıracağız. Sen çağır, gelmiyorsa kendi bilir. Mahşerde yakana yapışmasın. Çünkü mahşerde gırtlağımıza yapışacak çoğu arkadaşımız. Sen şimdi buraya gelirken Ahmet'i çağırdın, Mehmet'i çağırmadın. Ahmet'le mahşerde keyfiniz yerinde değil mi? Mehmet perişan. Mehmet'in günahları dağ gibi. Namaz yok, zikir yok, abdest yok. Ne olacak? Mehmet senin gırtlağına yapışacak mahşerde. Siz diyecek sohbete gittiniz, siz namaza gittiniz, siz ilme gittiniz. Beni çağırmadınız. Allah Celle Celaluhu ona hesabını soracak. Sen diyecek Ahmet'i aldın, Mehmet'i niye almadın yanına? elli bin sene arkadaşlar. Şaka değil bu. elli bin sene. Dikkat edeceğiz. Emri bil maruf yapacağız. Bu bizim işimiz.